Arkadaşlar hepinize selam. Ferites kanalına hoş geldiniz. Ben Ferited. Bugünkü videoda arkadaşlar sizlerden gelen görevleri yapmaya devam ediyorum. Emirhan Demir adlı arkadaşımız demiş ki abi savaşçıların ulti özelliğini kullanmadan birinci olmaya çalış demiş. Ve ben de arkadaşlar Emirhan Demir adlı arkadaşımızın bana vermiş olduğu göreve tam bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Teker teker bütün savaşçılarla birinci olmaya çalışacağım arkadaşlar. Mesela bugünkü videoda arkadaşlar öyle bir şey yapacağız ki Jessie'nin ne süperini kullanabileceğiz ne de Colt'un süperini kullanabileceğiz ya da ne bir de Bull'un kullanabileceğiz. Kesinlikle arkadaşlar savaşçıların süper güçlerini kullanmak yasak olacak. Yani ultilerini kullanmayacağız. Sadece arkadaşlar vura vura, yani vurma özelliğini kullana kullana arkadaşlar birinci olmaya çalışacağız. Ayrıca lütfen bu kanala abone olmayı ve bu kanalda bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Çünkü bu kanalda Brawl Stars video yüklemeye devam edeceğim arkadaşlar. Kaçırmamak için lütfen bu kanala abone olun ve bu videoda like atın arkadaşlar. Bence ultisinin çok önemli bir rol oynadığını düşündüğüm karakter arkadaşlar Shelly. Shelly ile arkadaşlar bugün bildiğiniz arkadaşlar sadece bakın şunu kullana kullana, bakın şu kırmızı butonu vurduğumuz zaman çıkıyor ya, bak. Bakın bu. Sadece bunu kullanarak arkadaşlar birinci olmaya çalışacağım. Ultim dolsa dahi, şurada ultim görmüş olduğunuz gibi kuru kafa var. O dolsa dahi arkadaşlar kullanmayacağım. Yani bildiğiniz ulti kullanmadan oyun kazanma challenge. Bakalım kazanabilecek miyiz? Ve Emirhan Demir kardeşimizin challenge'ını tamamlayabilecek miyiz? Oh, 3 yükü var ya. Bu arada harbiden Shelly'nin ultisi çok güçlü arkadaşlar. Yani harbiden OP diyebilirim. Yani bazı durumlarda kullandığınız zaman çok etkili olabiliyor. Allah Allah, hayır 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 hayır, ulti bastı. Abi öldürebilirim. Abi ulti kullanabilirim bak şu an. Ulti kullanabilirdim orada. Ama kullanamıyorum abi ya. <laughs> Çok zor. Arkadaşlar aşırı zor ya. Mesela orada ulti kullansam arkadaşlar öldürmüştüm. Ama kullanamadığım için öldüremedim. Aynı şekilde bence arkadaşlar Colt'un ultisi de çok etkili. Özellikle arkadaşlar var ya, böyle sıkıştığınız zaman zor anlarınızda Colt'un ultisiyle adamı öldürebiliyorsunuz. Şu Bull'u biraz zorlasak mı acaba? Bak bak bak, bayağı vurdum. Kaçıyor benden. Neyse biraz kaçsın o. Bu arada süper gücüm de vallahi dolacak gibi arkadaşlar. Ama dolması da bir şey değiştirmiyor çünkü kullanamıyorum. Oha Rosa. 3 yükü var. Şu Rosa'yı bir zorlayalım arkadaşlar şöyle. Aha bakın süper gücüm açıldı. Bunu kullanamıyorum arkadaşlar. Kesinlikle kullanamıyorum. Yasak. Kullanırsam challenge iptal oluyor. Şöyle bir fırlatalım. Aha ne oluyor lan? Garip bir şey oldu. Allah, internetim gidiyor. Tövbe bismillah. Brawl Stars sunucularına DDoS atılıyor. Hayır Rosa, hayır. Hayır. <laughs> Abi ulti bassam şu an öldürmüştüm ya. Bak yine ulti bassam yine öldürmüştüm. Yine ulti basmadığım için kaybettim. Bu arada birinci olamayacağım gibi Emirhan kardeşim. Ama en azından ikinci olmak istiyorum arkadaşlar. Ya da üçüncü olmak istiyorum. İkinci ya da üçüncü olmak için oynayacağım. Birinci olursam da arkadaşlar harbiden büyük şans. Şimdi Bull deneyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Bull'un da ultisi çok efektif. Mesela sıkıştığınız zaman Bull'un ultisiyle de kaçabilirsiniz. Ya da birisinin çok az canı kaldığında Bull'un ultisiyle onun yanına gidebilirsiniz hızlı bir şekilde. Şimdi Bull'la oynayacağım arkadaşlar. Bakalım ultisiz Bull nasıl oluyor.
Ulti kullanmadan Bull oynamak. Hadi bakalım arkadaşlar, kolay gelsin. Şimdi çalılıklara pusa pusa gideceğim tabii ki de. Çünkü biliyorsunuz ki Bull'la çalılıklara pusmak harbiden arkadaşlar yani bilindik bir kural. Bunu yapmanız gerekiyor. Bunu yapmazsanız kaybedersiniz arkadaşlar. Çalılıklara pusacaksın abi. Bu karakteri alacaksın. Şunu da bir kıralım. 3 olalım yeter. Aynen tamam, 3 olduk, çok iyi çok iyi. Tamam. Sıkıntım yok. Sıkıntım yok. Hiç ulti sıkıntım yok. Ultisiz ben bu işi çözeceğim. Şimdi hiç merak etmeyin arkadaşlar. Bakın bakın, Shelly bana geliyor. Abi gelme lütfen, gelme. Burada bir çalılık bulacağım ve onun içinde pusacağım. Bakın burada Leon üstte Colt savaşıyor. Şurada pusabilirim aslında. Şöyle bir pusalım. Hatta dur, pusmak yerine bu kutuları da alabiliriz ya. Niye almayalım ki? Bedava kutu. <laughs> Bedava kutuyu niye almayayım? Aa, Leon geliyor buraya. Leon geliyor. Abi bir şey yapabilir mi acaba bana? Bakın burada. Yok orada değil. Şurada. Aha. Gelmedi buraya doğru. Bence de ben yerinde olsam gelmezdim Leon'un. Çünkü <laughs> 7 yüküm var. Evet. Şu anda bakalım ulti kullanmadan birinci olabilecek miyim? Çalının içindeyim arkadaşlar. <laughs> Umarım Leon beni görmemiştir. Leon orada geziyor. Aslında şurada olsam iyiydi. Ama buraya gidemem sanırım. Şuradaki şu sağ üst köşedeki çalılığa gidebilir miyim acaba? Gel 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 gel. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. <gasps> Sıkıştım sıkıştım sıkıştım. Tamam tamam, iyiyim. İyi pozisyondayım. Ya bu şeyle bana gelecek 9 yükle ya da ben bu Leon'u var ya. Ben bu Leon'u ultisiz keseceğim kardeşim. <gasps> Yalnız Shelly çok güçlendi ya. Keşke biraz daha dalsaydım. Abi ultisi var, ultisi var. Hayır, hayır. Oo, ultisi var, ultisi var. Öldürür. Vallahi öldürür. Ultim yok. Ultimi kullanamıyorum. Ultimi kullanamıyorum Shelly. <gasps> Abi duvardan geçiyor değil mi? Abi yalnız yine kaybettik ya. Ama en azından ikinci olduk. Evet, ikinci olduk. Güzel. 8 kupa kazandık. O da bir şey arkadaşlar ya. Harbiden ulti kullanamıyoruz. Zaten ultim adam akıllı dolmadı. Full kutu kırdım. Bakalım başka ultisi en önemli olan karakter. En efektif ultiye sahip. Yine Daryl var. Bull gibi. Ama arkadaşlar ben Nita mı oynasam? Nita'sız aslında ultisiz kazanabilirim. Başka ne oynayabilirim? Ne oynayabilirim? Brock oynayacağım arkadaşlar. Bakalım Brock'la ulti kullanmadan birinci olabilecek miyiz? Emirhan'ın challenge'ını tamamlayabilecek miyiz? Hadi bakalım görelim. Aslında Brock'un ultisini arkadaşlar biliyorsunuzdur. Böyle yağmur, roket yağmuru yapıyor böyle belirli bir bölgenin içerisine. Var ya arkadaşlar böyle alan daraldığında çok işe yarıyor bence bunun ultisi. Bak bu da beni öldürecek gibi. Beni vallahi öldürebilir. Vallahi öldürebilir. Ben de onu öldürürüm ama. O beni öldürürse hop ben de onu öldürürüm. Ben de onu öldürürüm diyecektim. Abi o da öldü, ben de öldüm. Neyse. Bu Piper arkadaşlar harbiden noob'muş ya. Geldi bana fokuslandı. Kendi de öldü. <laughs> Ben de uzaktan vuruyorum. O da uzaktan vuruyor. Bana fokuslanıyor. Hadi bakalım devam arkadaşlar. Ultisiz. Brock'la belki birinci olabilir miyim bilmiyorum. Ama Brock'un ultisi de arkadaşlar fena değil ya. Roket yağmuru abi. Yani roket yağmuru arkadaşlar dediğim gibi alan daraldığında çok işe yarıyor. Baya böyle alanın yani büyük bir alana roket yağdırıyor. Orada yani gerçekten arkadaşlar öldürme şansınız çok artıyor yani adam olursa.
Şunu bir kıralım şu kutuyu. Tamam. Bir yükümüz oldu. Ya bununla kutu kırmak harbiden eziyet arkadaşlar ya. Cidden diyorum eziyet. Şu kutuyu da <laughs> canını azaltmışlar, hemen bir vurup aldım. Bakalım bakalım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Bu karakterin ismi ne bu arada öldürdüğüm arkadaşlar şu anda robot gibi. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Aha ultim geldi. Hayır. Abi El Primo hayır. El Primo öldü. Abi hayır hayır hayır. Ultimi kullanacağım. Ultimi kullanamam ya. Abi ultimi kullansam şu an öldürecektim. Kullanamıyorum ya lanet ultiyi. Bildiğiniz kullanamıyorum. Yasak yasak. Abi yasak. <laughs> Yasak ultiyi kullanmak. Yasak abi yasak. Yasak olmasa kazanacaktım. Kaçıncı? Evet. 3 kupa kazanmışız. Ulti kullanmadan harbiden bu oyunu oynamak imkansız arkadaşlar sanırım. Birinci olmak bize yok bugün. Şöyle bakalım başka ne oynayabiliriz? El Primo oynayacağım abi. El Primo'dan birinci olmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Ultisini kullanmadan. Artık olurum herhalde ya. Yani El Primo ultisi ne işe yarıyor? Zıplıyor arkadaşlar böyle. Belirlediğiniz yere doğru zıplıyor. Aslında o da aynı güzel ulti. Daryl gibi, Bull gibi güzel ultisi var. Kaçabiliyorsunuz ultisi sayesinde canınız azaldığında. Ya da kaçan birisini yakalayabiliyorsunuz. Uzağa fırladığınız için. Colt şimdi bana vuracak. O normal, o bana vurur zaten. Yani vuracağını tahmin etmiştim. Ben bir şurada durayım. Kesin önümdeki kutuyu kırmaya birisi gelecek. Ve ben de onu öldüreceğim arkadaşlar. Aha. Aha Rosa. Hii. Abi Bull beni nereden gördü, çalıktan vurdun ya. Abi vurma lütfen. Aha. Ha, burada büyük savaş var. Büyük savaş var ve arkadaşlar nasibimi aldım. Kaçıyorum. <laughs> Vallahi nasibimi aldım abi. Kaç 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 kaç. Burada Dynamite var bu arada. Dynamite mı? Might mı? İsmini tam olarak bilmiyorum. Aha. Hii. Abi lütfen yapma. Sen uzaktan vuruyorsun. Baya uzaktan bir dinamit atan bir karaktersin. Fazla yakınımı ne bileyim. Hadi Colt Colt Colt. Abi Colt vurma. 5 yükü de varmış he. Öldürür vallahi bizi arkadaşlar. Belli olmaz. Ultimiz de bu arada hala dolmadı. Aslında ultisiz kazanmak pek de zor değil ama oyunun sonuna doğru illa dolacak. Ve illa kullanmak zorunda kalacağız tabii ki de ultimizi. Şu Colt'a bayağı bir odaklandım ben. Colt'u öldürmek istiyorum da yaklaştırtmıyor ya. Harbiden adam pro. Harbiden Colt'a yaklaşmak arkadaşlar yetenek istiyor. Evet. Vallahi yetenek istiyor. O zaman aha Rosa var. Orada da Colt var. Tamam tamam, ikisi savaşıyor. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Güzel bir şans. Şöyle bir Rosa'cığım ölür müsün lütfen? Rica ederim. Tamam, teşekkür ederim. Şöyle ultimizi aslında kullanabilirdik burada ama kullanamıyoruz arkadaşlar. Sıkıştıracak büyük ihtimalle bizi. Şu an ultimize zıplayabilirdik, kaçabilirdik. Neyse şöyle bir gidelim. Umarım beni sıkıştırmayı denemez. Aha, aha Rosa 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 Rosa. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Hadi hadi. Oh, hadi hadi be hadi be. <laughs> Hayır. <laughs> Abi.
Abi yeter. Yeter. Sıra 2 8 kupa kazandım. Çok zor ya. Harbiden çok zor. Orada mesela ulti bassam kazanmıştım. Colt'u da gayet mis gibi öldürmüştüm. Ama harbiden imkansız arkadaşlar ya. Beni zaten Colt ultisiyle öldürdü orada. Direkt vurmasa, yani ultisini kullanmasa büyük ihtimalle ben kazanmıştım. Neyse, o zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Emirhan Demir kardeşim challenge'ını başaramadım. Birinci olamadım. Sizin de böyle Emirhan kardeşimiz gibi challenge'larınız varsa ve videoya çıkmak istiyorsanız hashtag bunuyap adı altında yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda challenge'larınıza bakacağım ve challenge'larınızı yapacağım. Kulübümüze katılmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Sağda ve solda iki tane video var. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.